Bugün hep birlikte sağlıklı bir K F C tarifi yapacağız. Tarifin detaylarını videonun alt kısmına bırakacağım. Şimdiden iyi seyirler. Menümüzün ilk aşamasında bisküvit tarzı ekmeklerden yapacağız. Malzemelerimiz oldukça basit. Burada yarım çay bardağı kadar süt kullanacağım. Bir çay kaşığı tuz ekleyeceğim. yüz gram kadar tereyağı ve bir pakette kabartma tozum var. Un miktarı da bir buçuk su bardağı gibi düşünebiliriz. Yapım aşamasına geçebiliriz. Aslında tariflerde ölçüleri çok gram olarak vermek istemiyorum ama standart olarak iki yüz mililitrelik bir su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Bu tariften altı tane bisküvit ekmek çıkacak. Yani aslında bir artı üç bölü dört su bardağı kadar un kullanıyorum. Ve yüz gram kadar da soğuk tereyağım var. Böyle parçalayarak biraz yoğurma işlemi gerçekleştireceğim. Bu işlemi tabii ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi aslında. Çünkü elinizin sıcaklığıyla birlikte tereyağı iyice erimeye başlıyor. Evet, yavaş yavaş istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine şöyle bir paket kabartma tozunu ekleyeceğim. Ve biraz daha karıştıracağım. Gördüğünüz gibi böyle oldukça dökülen bir kıvam oldu. Şimdi içerisine biraz tuz ve yarım çay bardağı, yani elli mililitre kadar da süt ekleyeceğim. Sütümü ekliyorum. Bir çay kaşığı dolusu da tuz ekliyorum. Tuz konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Ekmek gerçekten tuz isteyen bir şey. Ve böyle yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur oluyor. Bu tariften yaklaşık altı tane bisküvit ekmeği çıkacak. Dilerseniz un ve bir tık yağ ölçüsünü artırarak malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Hamurum hazır. Genişleterek sanki bir pizza hamuru açıyormuşçasına açalım. Sonra da bir bardağın ağız kısmıyla yuvarlak şekil elde edeceğiz. Evet, şimdi bu bebekler fırına gitmek için hazırlar. iki yüz derecede böyle hafif rengi değişene kadar orta rafta pişecekler. Biz de o arada tavukların yapımına geçelim. Tavuklarımızın dış kaplamasının yapımına geçiyoruz. Bunun için şimdi iki yemek kaşığı kadar yulaf unu çekeceğim.
iki çorba kaşığı kadar yulaf unumu bir tabağımın içerisine alıyorum. Dilerseniz burada yulaf unu yerine galeta da kullanabilirsiniz ama ben daha sağlıklı olması için yulaf tercih ettim. iki yemek kaşığı kadar da tam buğday unu kullanacağım. Aynı şekilde normal un da kullanabilirsiniz. iki tane yumurtamı bir kase içerisine alıyorum. Hop. Şimdi burada iki yumurtamı kırdım. Baharat karışımı hazırlayacağım. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber kullanıyorum. Siz burada yine toz acı biber de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da sarımsak tozu koyacağım. Ve olmazsa olmazımız tabii ki tuz. Şöyle çay kaşığı tuz ekliyorum. Burada da bunları böyle karıştıracağım. Son o çıtır çıtır kaplama kıvamını verecek olan güzellik de burada. Şöyle çok fazla kırmadan hafifçe böyle parçalara ayırıyorum. Yumurtamıza çırpmadan böyle yarım tatlı kaşığı kadar hardal koyuyorum. Krema kullanacağım. Ama siz süt de kullanabilirsiniz. Burada yıkadığım ve dilimlediğim tavuk parçaları var. Sırasıyla önce baharata buluyorum. Daha sonra unlu karışıma buluyorum. Sonrasında yumurtalı karışıma bulacağım. Ve en sonda güzelce her tarafı kaplanacak şekilde mısır gevreğime buluyorum. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsime alıyorum. Bugün bizim için bir tık daha zor oldu. Çünkü hem porsiyonlarımız fazla hem de apartmanda sular kesildi. Bir arkadaşımıza tadıma götürmemiz gerekiyor bunları. Ve iki tepsimiz de şu an fırına girdi. Şimdi bunlar yüz seksen derece alt üst ızgara ayarında bir otuz beş dakika kadar falan pişecekler. Bu tarafta da basit bir coleslaw hazırlayacağım. Normalde coleslaw beyaz lahanayla yapılır ama ben bugün olmadığı için kırmızı mor kullanacağım. Biraz da içine böyle havuç ekleyeceğim. Burada da böyle iki tepeleme yemek kaşığı süzme yoğurt. İçine işte bir yemek kaşığı kadar mayonez koydum. Tuz, karabiber, biraz sirke ekledim. Bir tam limon suyu koydum. Biraz da sarımsak tozu ekledim. Bunu böyle güzelce hepsini birlikte karıştıracağız. Bizim için bir sos olacak, dip sos gibi. Hazır. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık ve şimdi tadım için arkadaşımızın evine doğru yola çıkıyoruz.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the jeweler, I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want a second chance. I like proving niggas wrong. I do what they say I can't. They call me Cardi, Cardi, banging.
Mesafesiz lütfen şey yapma.
İnsanlar.
Hop up the stoop, jump in the coupe, big dip on top of the roof.
<laughs> Bahsettiğimiz varış noktasına geldik.
Evet.
Fatih'teyiz. Fatih de <laughs> aynen damak zevki çok güçlü olan bir arkadaşımız olduğu için bu denemeyi ilk Fatih'le yapmak istedik.
O varış noktası benim. <laughs> Evet. Bunu her güne bağlayabiliriz. Sonuçta yani ben burada dört çeşit yemeği dört ayda döndürüyorum.
Aynen.
Ben çok mutlu olurum yani.
Aynen.
Ücretsiz bir şekilde e, bu denemeleri yaparım.
Ay ücretsiz yapacağız bunu.
<laughs> Zevkle. Homemade K F C'ye benzeyen tabağımızdan hayvansı ısırık almak istiyorum.
Isırık alalım. Ben tadına bakmadım yani. Tadı, tuzu nasıl şu an bilmiyorum. Ben de şu an yiyeceğim.
Bir kere
Bakayım.
bu dışındaki pane mi denir artık, seninki değişik biraz bilmiyorum.
Biraz soğudu.
K F C'ye göre içindeki tavuk K F C'de yediğimizden daha güzel. Bir.
Hı hı.
Dışı da anladığım kadarıyla yağ damlayan hali değil de biraz daha sağlıklı.
Hı hı.
Hani benim gibi yirmi plus kilo vermiş insanlar için bence çok iyi yani.
Yulaf var.
Yani ve böylece hem K F C yiyormuş gibi bir tribe giriyorum hem de o kadar kilo almıyorum gibi hissediyorum.
Yulaf ve mısır gevreği.
Şimdi bu telaffuzunu beceremeyeceğim coleslaw mudur nedir? Onu bir deneyelim. Okey.
Aynen. Beyaz lahanayla yapıyorlar ama valla.
Çakması ama daha güzel olmuş. Çünkü neden biliyor musun? Onlara göre onlara göre sarımsağı abartmışsın ki ben sarımsağa bayılırım.
Kız Derya. Aynen.
O yüzden benim için bu daha güzel olmuş.
Peki.
Eyşan sana yok kızım. Al ellerine.
Bize evini açtığı ve tarifimizi tadıp yorumladığı için Fatih'e teşekkür ediyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum bırakabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi bayramlar. Bir sonraki tadım videosunda görüşmek üzere.